Light the shit up. 上に上がりゃ関係ねえ。どけもども。
Gençler selamünaleyküm, merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda efsane ötesi bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. İki tane oyun cihazı bir tane videoya fucking sığdırdık ama nasıl? Şöyle ki ekiple, agalarımla yine Montak Tayfa ekibiyle maç atarken ilk el karşı takıma gelen Kha'Zix, ikinci el tekrardan karşıma geliyor ve rövanş yapıyoruz. Nasıl bir oyun olacak? Fucking izleyebilirsiniz. İlk elde FF vermek zorunda kaldık. Bot fucking fit dediği için benim skorum gayet pozitifti. Ama ikinci elde intikamımı alıyorum. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kısacık hemen ilk oyundan görüntüler verip ikinci oyunumuza geçeceğiz. Videoya geçmeden önce bir tanecik like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Kha'Zix şimdi geldi oldu amca ol sana. Geldi oldu.
Geldi geldi. Oynayışından belli. Kanon için sattık mı? Yok.
Totem var bu arada, cidden adam tam gaz gitti diye direkt.
Yok. Gördü abi seni.
Çıktım mı çaldan hiç fark etmedim.
Hı hı. Evet.
İşte bu.
Best duo. Ortadan patladı.
Uç Victor.
Şimdi bottan vereceğiz oyunu.
TP'si var mı? Var.
İzle. Bir dakika 2 dakika sonra penta verecek bak.
Anam müneccim miyim ben?
Doğru. Kha'Zix'e penta verecek. Ben hiç yap. Benim ne biçim base atıyor çar? Sen de öyle gözüküyor mu?
Atmıyor hiçbir şey.
Alfa öyle olsa daha güzelmiş ha.
Bug'a girmiş.
Aman yolu diyor.
<laughs> Samanyolu TV. Kha'Zix az sonra bir double alacak botta. Ondan sonra jungle diff olacak.
<laughs> Abi hepsi flash attı.
Abi bunlar ne ölmer ya?
Ultisi yok. Tutuştur da yok. Onu kesersin de. W mu maxlemiş?
Altı olsa keserdin ha.
Oha.
Evet W maxlemiş.
W yollamış lan. Manyak.
Ultin var mı?
Bravo.
Tekleriz onu. Beri doğru gel ha.
Gelemez Victor'un canı çok az.
Beni kesiyordu gene.
Evet. Şuraya dikkat. E atar Victor.
Hadi alamet vuracak. Alamet kaybol git. Tek attı beni adam, gördün mü orada az daha ölüyordum yani. Dualarla yaşadık.
Valla. Pasif çalıştı herhalde.
Pasifi gitti diye büyük ihtimal çok fena vuruyor abi.
Lee Sin nerf.
Lee Sin çok güçlü abi. Nerfleyin.
Nerf lan çabuk şu çarı.
Abi Lee Sin'e de gelsin Kha'Zix pasifi o zaman yani.
Ha.
Öldü o.
Kestik zaten.
Benim redime de almaya gitmez inşallah. Öyle yazmış zaten de.
Gidiyor.
Dediğin an oraya gidiyor.
Mide de gelebilir mi? Canını fulle de.
Gelir büyük ihtimal yani.
Hmm. <laughs>
Buraya gel.
Kaçma. Acımayacak, kaçma.
<laughs>
Tam atlarken tutarım dedim de ondan. Ya Kha'Zix buradan alayım.
Geliyorum ben.
Çarpmadı ya.
Oynayın oynayın. Ha, çok hız veriyorlar bunlar birbirlerine.
Bende hiç şan yok.
Abi.
Ya al işte.
Komboyu timingini iyi yaptım da çok hareket hızı fazlaydı da ondan yetişemedim şundan.
Yine bot değil.
Çarpmadı yani normalde 3
Doğum günümde kazanan bot lane dileyeceğim.
kişiye çarpması lazımdı. Alamet alan ben ya. Drake'e yanaşamayacağız.
3
Adama sola çekiyorum.
Genişletici genişletici oyundan çıktı.
öldü. Ya FF verelim.
Atalım ya.
At at FF at. Şu bot lane'lerin anasını avradını gör.
Nalettiğiniz bildiniz mi ne? Aynı Kha'Zix bende enlerine bir sik.
Sen ne alet?
Butta meta var bu sefer.
Sar sola int. Victor var. Üstüme baksan yürüyor sadece.
Geliyorum.
Bota.
Hortum kasabilecek misin?
Urf Gaming. Yani kastım bir tane daha. Oğlum.
Slow hocam.
<laughs> Bayılıyorum ya şu iki level gengene senin. Adam bir şey flash da atıyor çaresizce.
<laughs>
Helal. Sağ ol.
Bok var gibi her zaman da üstüne gidiyorlar ha senin. Ben de ona ayar oluyorum.
Evet evet.
Ben de buna tutuluyorum. Buyur.
Bizim ADC yani.
Bizim ADC.
Yok.
Satı botan evet.
Gene 10 kişi <laughs> 10 kişi aynı oyuna girmişiz gene ama.
Karşı abi.
Bir saat aradı. 10 kişiyi gene eşleştirmiş. Garson balığa getirip bu sefer gene vermiş.
Rastgele karmış.
Geliyorum.
Kötüleri bize vermiş gene.
<laughs> Aynen.
Yaklaştı da ama.
Geldim.
Geliyor tam bu. Yeter. Yeter.
Sen ha ha. Kha'Zix de bu arada da keseriz ya.
Hmm.
Bende item var.
Bende tutuştur var ya.
Güzel. Devam.
Ben MVP.
Ben gelirim.
Tutacağım ben onu.
Evet oğlum aşağı helal kanka.
Sana da kanki.
Push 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 burayı zaten canı az. Mecbur dönecek.
Dönmezse öldürüyorsun. Ultim var, flash'ım da var.
Helal.
Abi bizimki alamıyor.
Ah abi timing'e bak.
<laughs>
Neyse öldü.
Aa,
Anasını ya, hiç şansım yok.
Geleyim mi? Kaçtın herhalde.
Hı, çıktım ben ya.
Ben de çıkıyorum.
Neyse en azından flash attı da flash'a flash olmuş oldu. Yoksa çıldırırdım.
Viktor kralımız hala
Ölecek ölecek. Ya
öldü. Allah'tan ittirdi şey kendinden de.
vallahi.
benim bile daha fazla olacak neredeyse.
Şu kadar gold varmış, yeni gördüm. Base atıyor acilinden. Yukarı kaçsa. Abi kaç ya.
Aha aha. O da yani.
Geldiydim tam ya. Ha, anlıyorum.
Vallahi ne kadar şansları varsa kullandılar da.
Kha'Zix gelmiş. Ben de geliyorum. Geliyorum ben de amcaoğlu. Helal.
Aa
Ulan ne alaka?
Onda ne alaka amına?
<laughs>
Geldim.
Oy çok iyi. Helal.
evet.
Amına koyayım, bir kral varsa o da benim.
Evet.
Umurunda bile değil. Çünkü gözüküyor bir şekilde fight'ta sadece.
Bak abi gittim bota adım attım 2 kill.
Temiz. Syndra geliyor büyük ihtimal. Şuradan.
Evet.
Vallahi yapamıyor. Tamam, tamamlayıcı jumpler geldi.
Manam bitti ya.
Ya öldü adam anası satan.
Çok iyi. Ona vur biraz.
Tur yedim ya.
Totem var mı?
Ee,
Gerek yok dedi.
Gerek yok dedi. <laughs> Gene bir gerek yok vakası.
W verdi sana. Bak.
Ah be.
Oo, bunlar kafayı yemiş.
Sen seni unuttular ki sen dümdüz devam et zaten.
Beni harbiden unuttular amcaoğlu. Bu ne? Abi şaka gibi şu an. Morgana'nın Q'su nasıl 600 vurabiliyor ya?
Ona
Abi 4 saniye CC yemişim. Bir de bu var yani. Bu s*** ne yarar acaba?
hiçbir şey yok.
Çok da bir işe yaramıyor vallahi.
Bir anda Zhonya almadın mı?
Hiç almam. Vallahi bir tane ayakkabı almayacağım şu şara. Bir boka yaramaz zaten.
Abi kadın doğru söylüyor.
En azından hızlı koşarın diye oradan bir şey hız babıcı alacaksın.
Hı.
Tam gaz geçireceğim midden koşarak. Tutturamadı Q'sunu.
Eh, minyonlar çok boş.
Zonya'sı var mı? Yok.
O adam tek yedi. <laughs>
Öldü. Helal.
Yok yok.
Şunu da alayım.
Siktir ya.
Helal.
Ne oluyor oğlum topta?
Bu Zhonya bastı da ya. Aa, öldüremedim. Da Morgana da.
Bu da ne shield'miş anasını satayım ya.
Ben de ölümünden sonra hayatta ölmem ben yine.
Kemal sinirlenme.
<laughs>
Sen tek yersin. 3 güne bir.
Sıfır. <laughs>
Hiç anlamam iptal şeylerini ama.
Kha'Zix üstüme attı araya bir de oradan. Hayır. Ters bir tarafına vuracaksın, elimde kalacak. Direkt başlasalar da bir de Ghost Steel atsak.
Bak, çünkü o içeri
Biri geliyor oradan, bir şey geliyor da.
Ne?
Hoş geldin.
Hoş geldiniz köyümüze.
Bye bye.
Hoş geldiniz.
Adam tek yedi.
Helal tamam.
Evet.
Syndra Guppak Cemilem nerede?
Dur çıkayım. Ah be. Az.
Bu adamda.
Evet. Hiç verdim.
W atacaksın, W. Helal tamam.
Adamın pentası geldi ha. Kai'Sa tek attı. <laughs>
O adama hiç kill vermediğim için o kadar mutluyum şu an. Oyun umurumda değil. Yenilsek bile. Evet.
Kolaydı.
Basit. Eforsuz.
Böyle bir de öcümüzü aldık ya, ondan ekstra mutluyum.
Rahat. Evet.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。